Patlıcan yüzünden İzmir'i bırakıp geldim Urfa'ya.
Harbi mi?
Abi tepsiyi alıp fırına gidip bekliyorum böyle. Abi çıksın da yiyeyim. <laughs> Onun için İzmir'i bıraktım. Hayallerimi bıraktım.
Cız cız. Kolay gelsin ustam. Bak şimdi bak bak. O kızarınca o tereyağı kokusu geliyor ya böyle. Oo. Oy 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 oy.
Olsa da yesek ha.
Diyarbakır'ın ciğeri mi Urfa'nın ciğeri mi?
Şimdi bak.
Urfa'da. Teşekkür ederim, sen de öyle. O zaman <laughs> şu tereyağlı sıcak incir reçeli arkadaşlar.
Sabah ezanında bile ciğer yeriz. Sabah ezanında.
Sabah ezanında.
Ezanında biber, domates fırına gitmedi mi o gün kahvaltı yapılmaz.
Biberleri lavaşın arasına mı koyuyorsunuz abi? Mideniz hiç halay çekti mi? Benim şu an şemmame çekiyor. <laughs>
Şıl, şıl deme, şıl. How are you? How are you? Ciğerde kan çekildiği zaman süngerleşir. Süngerleştiği zaman ciğerin tadını alamazsın ki baharattan.
Alamadım, alamadım.
Burada ne yapılır? Sadece isot. İsot, ciğer.
Patlayana kadar yiyeceğim.
Aynı anda ki sen orada o lezzeti alasın.
Evet. Urfa'nın acı biberinden. Yanıyor, yanıyor. Sağ olun. Efsane bir kahvaltı yaptım. Gerçekten doydum ama güzel doydum.
Yeni bölüm YouTube kanalımda.